İkinci el otomobil piyasası yeniden canlanıyor. Hızla artan sıfır araç fiyatları tüketicileri ikinci el araçlara yönlendiriyor.
Türkiye genelinde olduğu gibi Fethiye'de de uzun süredir durgun olan ikinci el otomobil piyasası, son zamanlarda yeniden hareketlenmeye başladı.
İkinci el araç piyasasında hareketlenme şu an için biraz mevcut. Faizlerin düşmesiyle beraber biraz. E, bu da ikinci el araçlara yansıyor. Çünkü önceden e, insanlar araba alıyordu. E, paralarını arabaya yatırıyordu. Faizlerin yükselmesiyle beraber insanlar araçlarını bankalara yatırmaya başlamıştı. Şimdi faizlerin hafif hafif düşmesiyle beraber araçlarda bir e, araç piyasasında bir hareketlenme oldu yani. Hareketlenme oldu, doğrudur. Sıfır araç bayileri e, kendilerine özel kampanyalar yapıyor. on iki ay sıfır faiz gibi araç destek kampanyaları yapıyor. İkinci elde takasta kampanyalar yapıyorlar. İnsanların araçlarını yüksek fiyatlara tutabiliyorlar. Onlar biraz daha bize göre olanakları daha fazla. E, bu bile bize biraz yansıyor. Ama tabii bizim de satışlarımız biraz daha hızlandı. E, çünkü herkes yüksek e, fiyatlara ulaşamıyor. Çünkü en düşük arabaların fiyatları şu an bir buçuk milyon T L'den başlıyor. O yüzden daha düşük miktarlardaki araçlarda bizde de daha yoğun satışlar mevcut. Ya piyasada şu an genellikle yeni geçen araçlar otomatik araçlar. Zaten mazotlu arabaların üretimi durdu. Otomatik benzinli araçlar, küçük motorlu araçlar şu an için piyasada daha çok geçen araçlar.